Hakikaten bugün indirilen dinin önünde en büyük engellerden biri uydurulan din. Uydurulan dininde kavramlarından biri kullandığı maymuncuklardan, kullandığı kavramların en önlerinde gelenlerinden biri de kaderdir. Bu kelimeyi, bu kavramı ait olduğu yere döndürmeden uydurulan dinle savaşılamaz. Uydurulan dine haddi bildirilemez. Sorunuz bu anlamda bir sorunun dile getirilmesidir İbrahim Bey. %100 haklısınız. Zira bu kavram üzerinden birileri bize kendi sahte dinlerini satıyorlar. Bu kavramı istismar ettikleri kader kavramı üzerinden ne satıyorlar onlar biliyor musunuz? Esasen kendilerine yer açıyorlar. Sahte dinlerine yer açıyorlar. Yani Allah Resulüne paralel adamlar çıkarıyorlar. Paralel peygamberler. Peygamber demiyorlar. Kimisi hoca diyor, kimisi şeyh diyor, kimisi üstad diyor, kimisi bilmem ne diyor ama aslında paralel peygamber. Ne yapıyor bunlar? Peygamberimizin yetkisi yok. Ahkaf 9 orada. Ne diyor orada? Kul ma kuntu bid'an mine'r rusul ve ma edri la ma yuf'alu bi ve la bikum. Ben bana da size de yarın ne yapılacağını bilmem diyor, değil mi? Bilmem de diyor Kur'an. Ama bunların paralel peygamber olarak çıkardıkları oho, yarının hükmüne ki kıyameti biliyorlar, herkesin kalbini okuyorlar, milleti biliyorlar, olacak hadiseleri biliyorlar. Kainat imamı ya adam. Kainat diyor ki aynen şöyle kitaplarında, parmağını taktı mı kainatı çevirir diyor. Açın okuyun, burada vermeyeyim ismini kitaplarının. Hasbünallah. Senin bu dediğin İslam değil. Hangi dinden bahsediyorsun sen? Senin bu dediğin Allah. Sen Allah'ın yerine ikinci bir yedek mi buldun? Parmağını takınca kainatı oynatacak olan Allah. Onun diyor ruhu kainatın üzerinde tasarruf ediyor. Vay be! Şuna bak.
Celil Tekcan.
O yapmıyor bunları hocam.
Ve o yapmaz.
Sorduracağız.
O yapmaz ama ben bununla hangi açığı kapatıyorlar size onu söylemeye çalışıyorum.
Evet hocam.
Kendilerine yer açıyorlar. Sahte dine yer açıyorlar. İnsanları aldatmaya yer açıyorlar. Aslında dertleri kader mader değil. Siz zannediyor musunuz ki beni kaderi inkar etmekle suçlayan bu şarlatanlar oğulları efendim kazada, trafik kazasında ölse mahkemeye koşmazlar? Hadi. Kadere inanıyordun. Niye mahkemede ne işin var? Kaderi mahkemeye ver. Ne işin var senin mahkemede? Utanmaz. Kaderi mahkemeye ver. O mu öldürdü? O kaderin bir efendim oyuncağı. Öyle değil mi? Adam şoför, hatta kadere yardımcı olmuş. Suçu ne? Kadere yardımcı olmuş adam. Gelmiş, senin oğluna vurmuş. O da ölmüş, kadere yardımcı olmuş. Oğlun Boğaz Köprüsü'nden atlasaydı Boğaz Köprüsü'nü mü mahkemeye verecekti? Utanmaz. Bu ne ikiyüzlülük? Bu ne sahtekarlık? Davan olduğu zaman gidiyorsun, kader demiyorsun. Alacağın olduğu zaman gidiyorsun, kader demiyorsun. Seni mahkemeye yargıç olarak seçsek, hangi davayı adaletle bağlarsın? Gelen hep kader. Çünkü adam adama vurmuş, öldürmüş. Adam adamı yaralamış. Adam adama kurşun atmış. Veya adam gelmiş malını gasp etmiş. Ne olacak? Efendim, ezelde takdir edilmiş. Onun malını o gasp edecekmiş. Nasıl yargılayacaksın şimdi? Kaderi mi yargılıyorsun? Söylesene bana. Kaderi mi yargılıyorsun? Onun için görüyorsunuz değil mi? Nasıl bozuluverdi büyü? Nasıl bozuluverdi görüyorsunuz değil mi? Nasıl büyülüyorlar? Zihnimizi nasıl çarpıtıyorlar? Aslında inandıkları falan yok, bakmayın siz. Yok böyle bir şey. Bunun üzerinden ideolojik bir kavga yürütülüyor. Yani daha fazla inandıkları falan da yok. Çünkü sahtekar inanmaz. Bu anlamda eğer zaten ciddi olsa imanında bir müminin imanı için böyle ucuz konuşamaz. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar basit konuşamaz. Bu anlamda bunlar gerçekten de mahkemeye düştüklerinde görmek lazım. Ne oldu sizin kadere diye. Onu o zaman görmek lazım. Onun için korkunç bir ikiyüzlülük gidiyor piyasada, korkunç. Zaten bu uydurulan dinin en tipik sonuçlarından biri de sahibini ikiyüzlü yapması.
Gösterişçi dindarlık. Yani piyasaya gösterdiği yüzde bir dindarlık, bir inanç varmış gibi yapıyor. Ama geri planda yok. Çünkü o sürdürülebilir din değil, o inanılacak bir şey değil. İnanılabilir bir şey değil söyledikleri ve savundukları. Aklını peynir ekmekle yemeden zaten ona inanamaz. Eyvallah.